Bitlisli hemşerim geliyor, Safkan Bitlisli diyorlar ona. Metin Yaşar!
Metin Yaşar kırk altı yaşında. Öyle böyle değil değerli izleyiciler.
Kendine has tarzıyla geldi ringe Metin Yaşar.
Metin Yaşar e, iki bin beşte İstanbul'da biz beraber milli takımda beraberdik.
Ve şimdi rakibi geliyor kırmızı köşeden Sakaryalı sporcu Abdullah Aygün!
Metin Yaşar benim takım arkadaşımdır. Çok sağlam bir sporcu, güzel bir maç izleyeceğiz.
Evet, organizatör Recep Zeyrek bu sporun bu gecenin mimarı şu anda yanımda yorumcu olarak benimle beraber Metin Yaşar'ın yorumunu yapıyor değerli izleyiciler. Metin Yaşar kiminle dövüşüyor hemen söylüyorum buradan. Abdullah Aygün Sakarya'dan geliyor. Genç bir Muay Thai'cı, bakalım Metin Yaşar'a karşı bu gece ne yapacak hep beraber izleyeceğiz.
Her ikisi de birbirinden iddialı. E, Metin Metin pek böyle iddialı konuşmadı. İnşallah ne olursa olsun dedi. Ama öteki Abdullah bayağı kendinden emin.
Evet, Sakaryalı Muay Thai'cı boş değil. Ama Metin Yaşar'da gerçekten de bir tecrübe, deneyim makinası diyebiliriz Metin Yaşar'a.
Çok güzel bir maç izleyeceğiz. Çok güzel. Kesinlikle bu sporun tarihini yazar o. Yani yaşına bakmayın.
Değerli spor severler, üç round'dan üç dakikadan kemer mücadelesi için önce White Guru.
O çok sporcu yetiştirdi. Yıllardır bu sporun içinde Muay Thai, kickbox dediniz mi Metin Yaşar bir numaradır benim gözümde.
Evet, Metin Yaşar benim dönemimde, ben de bu sporu yaparken, dövüşürken, dövüştüğüm yıllarda benimle beraber aynı siklette dövüşüyordu ve o zamandan beri aferin helal olsun diyorum. Hiç bırakmadan disiplinli bir şekilde.
İstanbul Maltepe'de mi? Kendi spor salonu var hocam. Yani orada bir sürü öğrenciler yetiştiriyor. Halen de kendisi aynı zamanda milli takım antrenörü. Şu anda görevli antrenör.
Çok güzel. Kendisiyle beraber biz e, İtalya'ya gittik. E, görev aldık. Kickbox milli takımında dünya şampiyonasında Metin Yaşar'la beraber.
Ya, şu anda hem bir antrenörü izleyeceğiz hem bir sporcu izleyeceğiz.
Dövüşü.
Aynısı bir arada. Türkiye, dünyada bu olay çok azdır hocam.
Bakalım.
Hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet, bakalım antrenörlük yaparken iyi hazırlanabilmiş mi ve iyi konsantre olabilmiş mi?
Böyle böyle bir George Foreman vardı. Muhammed Ali'nin rakibiydi. Hatta Mike Tyson'ı knockout etti. Ben gözümde e, Metin'de e, George Foreman'ı görüyorum. Yani yaşı şu anda bayağı oldu ama halen değişiyor.
Evet, değerli spor severler, Ultimate Fight Arena'da
Evet, cesur yürek diyoruz buna.
Bu Bitlisliler zaten e, ringi, ringe çıktıklarında aslan oluyorlar.
doksan bir kilogramda ağır siklette önce köşede Tam tamına büyük bir alkış bekliyorum ama sizlerden.
Kesinlikle.
kırk altı yaşında,
Maşallah. Maşallah diyoruz.
profesyonel kariyerinde kırk beş maç yaptı, otuz beşini kazanıp sadece on kez mağlup oldu.
Buna bir alkış gelir artık.
Kendi spor kulübü olan Metin Yaşar Spor Kulübü'nden geliyor, İstanbul'dan Bitlisli sporcu. Bugün arkasında Metin Karabük var. Metin Yaşar!
Metin şimdi neler yapacak izleyeceğiz.
Ve rakibi kırmızı köşede. bir seksen iki boyunda, doksan bir kilogram ağırlığında, yirmi beş yaşında, profesyonel kariyerinde altı maç yaptı, altısını kazandı ve rakibini üç kez knockout etti. Entek Muay Thai Kulübü Sakarya'dan geliyor, antrenörü Murat Tokat yapıyor. Abdullah Aygün.
Abdullah da Murat Tokat hocamızın öğrencisi.
Mücadeleyi Sayın Engin Türk yönetiyor.
Evet, her iki dövüşçüye, her iki Muay Thai'ciye şimdiden başarılar diliyoruz.
Şimdi Murat Tokat hocamızın öğrencileri de öyle basit öğrenciler olmaz. Ee, çok zaman milli takımda görev yapmıştır. Bence çok güzel bir maç izleyeceğiz. Bir gençle bir yaşlı diyelim artık.
Evet.
Yaşlı kurdun dövüşmesini izleyeceğiz.
Ekrandan sakın ayrılmayın sevgili izleyiciler. Çok güzel bir kıran kırana maç bizi bekliyor. Metin Yaşar ve Abdullah Aygün. Bitlis deyince bu arada Ömer Uğur'a selamlar gönderelim burada. Milli takım antrenörü Muay Thai'ın teknik direktörü aynı zamanda.
Evet, kendisine kendisine Ömer hocama da çok çok selamlar söylüyoruz.
Ömer Uğur.
Buradan bize çok güzel öğrenciler yetiştirmişti. İnşallah e, daha iyi öğrenciler de yetiştirecek.
Evet, Abdullah'tan K vuruşları geliyor değerli izleyiciler. Hemen K sollu sağlı K vuruşları hemen zıpla diyor. Bel aşağı bir darbe geldi Metin Yaşar'dan sanırım.
Bu boğuşmalarda olur, Muay Thai'da bu tür şeyler olur.
Evet, olan şeyler bunlar, olan şeyler. Aşağı seviye T K vurdu. Değerli izleyiciler, Abdullah Aygün. Metin Yaşar yerde kalıyor. Hemen kendini yorma Metin, kendini yorma.
Kaydı, yok kaydı, kaydı.
Sağlam bir matdrom geldi Metin Yaşar'dan değerli izleyiciler.
Metin'de tecrü tecrübe vardır.
Yine Abdullah'tan T K. Bir T K geldi vuruşu aşağı.
Evet.
Sarılıyor her iki Muay Thai'cı. Yine sol Mat Bianc. Rakip karşı kontak bir sağ Matdrom Metin Yaşar'dan.
Evet. Bayağı bir mücadele geçiyor. Bakalım nasıl olacak.
Yine sollu sağlı harika Matrum, iki tane iki tane Matrum net isabetli bir şekilde ve saydırıyor.
Evet, knockout'a doğru, evet. Şu anda hakem sayıyor. Ee, net, net oldu. Evet, net oldu.
Greco durumuna düştü değerli izleyiciler Abdullah Aygün.
Sporcu Engin hocamız sayıyor, bakalım nasıl olacak.
Evet, yine tekrar devam ettiriyor. Bir tip denemesi Abdullah'tan. Suk yerde kalıyor, yerde kalıyor Abdullah Aygün.
Evet, a, a, ağır sikletlerde bu kadar söyledik, az görülür yani. altmış yetmiş kilo bir sporcu gibi dövüşüyorlar.
Tekrar Metin Yaşar yine sollu sağlı Matrum. Yerde kalıyor Abdullah.
Bak bak bak.
Yerde kalıyor Abdullah ve bu iş burada bitiyor. Bu iş burada bitiyor.
Maç bitti. Maç knockout'la bitti.
Endişelenme hal yok. Rich Hospital bizlerle birlikte.
Abdullah Aygün yerde kalıyor. Maça devam edemeyecek sanırım.
Doktoru hemen.
Evet, yok. Ben öyle şu anda bakışlarımda öyle değil. Denge, dengesi kaydı.
Evet, doktoru ringe alalım.
Metin Yaşar
Grogi durumunda şu anda.
galibiyetin üstüne bir galibiyet daha ekledi. kırk altı yaşında değerli izleyiciler Metin Yaşar. Gerçekten de
Metin benim çok sevdiğim, çok karakterli bir sporcudur. Yıllardır bu sporun içindedir. Ben onu her maçımda dövüştürmek isterim ama kaçıyor bizim maçlarımızdan.
Evet, değerli spor severler,
En son yakaladım, dedim gel gel
gecenin
mücadele sona erdi.
kaçamazsın.
gecenin yıldızı.
Rich Hospital doktorlarımız
Tehdit,
Gecenin yıldızı.
şu anda ilgileniyor sporcumuzla.
tehdit ettim, gelirim salonundan seni alırım dedim. İlle bu maça getiririm dedim. Baktı olacak gibi değil.
Sporcularımıza kemerini ve madalyasını takdim etmek üzere değerli sponsorlarımızdan yine Bitlisli dürümcü Tezcan Baba'dan Tezcan Taş Beyefendi'yi davet edelim ringe.
Kıramadı hatırımızı. Çok sevdiğim, çok karakterli. Hakikaten kendisi de eşi Eda da ailecek salonlarını çalıştırıyorlar İstanbul Maltepe'de. Çok güzel Türk sporuna, Türk, Türk sporuna yüzlerce sporcu yetiştirecek daha. O bir, o bir yaşayan efsane benim gözümde.
Aynı zamanda Sayın Yusuf Orhan Beyefendi'yi de davet edelim.
Kesinlikle. Ayrılma. Kristina hakkında bazı şeyler soracağım sana.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Kristina Budika, e, Recep Geylek hocamız bunu bu akşam buraya getirdi. Romanyalı Muay Thai'cı, aynı zamanda Hollywood yıldızı, film artisti, sinemacı.
Evet. Evet.
Gerçekten çok başarılı, dolu düzgün bir geçmişi var Kristina Budika'nın.
Evet. Christiana Buduka geçen sene Cengiz Han filminde başrolde oynadı ve geçen sene iki bin yirmi ikinin en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı.
Evet değerli spor severler, elimizde görmüş olduğumuz Ultimate Fight Arena kemeri az önce görmüş olduğunuz mücadelenin sonunda kime gidecek acaba?
Christiana'nın branşı aslında tam Muay Thai değil.
Henüz birinci roundun otuz altıncı saniyesinde, bir nokta otuz altıncı saniyesinde rakibini pes ettirerek hakem kararıyla mücadeleyi kazandı. Mavi köşe Öz Safkan Bitlisli Metin Yaşar.
Tebrikler Metin Yaşar. Kemeri hak ediyor.
Ve değerli sponsorumuz Dürümcü Tezcan Baba namı diğer Tezcan Taş Beyefendi takdim ediyor Bitlisli sporcumuzun kemerini. İki Bitlisli şu anda kemer merasiminde.
Tebrikler, tebrikler.
Evet, diğer sporcumuza madalyasını takdim ediyor Sayın Yusuf Orun Beyefendi. Evet, değerli katkılarından dolayı Tezcan abimize müthiş destekleri var bu arada, onu da söyleyeyim. Mikrofon uzatayım, neler söyleyeceksin abi?
Evet, e, güzel bir organizasyon. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Ve bütün Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Alkışlanır bu.
Çok teşekkürler. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Evet, hemşerim Metin Yaşar. Öncelikle gerçekten bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. kırk altı yaşında birinin bu ringe çıkıp kıyasıya mücadele etmesi için gerçekten sabah akşam çalıştığına bizzat şahit oldum. Metin, tebrik ediyorum. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle herkese geldikleri için teşekkür ederim. Daha iyi bir maç çıkartabilirdik. Daha iyi bir görsel şölen sunabilirdik. Ama bu kadar oldu. Herkese teşekkür ederim. Yaşım kırk altı ama her gün antrenman yapıyorum, ekibe antrenman yapıyorum. Bu gençlere biraz örnek olsun diye çıktım. Herkese sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, gençler için gerçekten çok büyük bir idol Metin Yaşar ve değerli sponsorlarımıza teşekkür edip alkışlarla uğurlayalım. Orhan Çavdar'a gidiyoruz şimdi değerli yorumlarıyla. Geriye sadece bir maçımız kaldı. Önce Orhan Çavdar ve değerli Recep Geylek, sonrasında buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz.